Kanka bu çar ne kadar? Ya Moonlight'lar 100K diye biliyorum da. Gene bir 700 var galiba. Bilmiyorum, 9 Krowaz set bayağı pahalı. 350 falan diyorlardı ama. Benim duyduğum. Ne kadar doğru? Abi 4200 AP Dual Moonlight'ta oluyor. 1700'de defans. O da mı? Dur karjarı takayım. 4700. Yani vallahi billahi yok. Öyle bir şeyim yok yani. Cihazım bile yok. Adam öldü. Adam diyor makro. Abi gene de çok iyi lan. Bak bu adam tekten bir tık Reyatsam ölürdü de. Bak arka gene geliyor. Bam. Bam. Uf. <laughs> Adam varıyor mu mage mi belli değil amına. 2-7. Bu adam da ölecek. Ölmeyecek. Vur lan ampul. 2 ampul vs 1 ampul mü? Oğlum nasıl demeç yemiyorlar? Bu adamı mage'le kesiyor, masasla kesemiyor. Şu adam yedi. Bay bay. Warrior da vermezsin ama hadi keselim. Adam ölmüyor ama şeytandayız. Yok abi gitti. Ya ne güzel solo oynayacağım, oynatmıyor adamlar ya. DKC oynatmıyor yani. Bu adam neden kilitlemiyor abi? Biz Ice manyağı oluyoruz da bu adam niye olmuyor? Çok güzel match. Adam hasta ediyor sabahtan beri. Şuna bir tek tak. Gördün mü teki? Şuna da bir tek. Bay bay. Ulan be. Ya da 800 defans, 600 defans olmalı. Çok üstünlük sağlıyor. Bak şu adam bile ölmüyor ya. Böyle bir şey var mı? Ölmüyordan kası demeç yemiyor adam. Press uçacağım. Zınk. Adam hasta ediyor sabahtan beri. Varıyor bak, adam hasta etme.
Uçağı ölecek. Ölmedi. Adılar. 3, 2. Vay yemedim lan. Ya böyle sayınca yemiyorum genelde. Tamam babacım kaç tane okçu geliyor ya. Aro kalkan var mı? Yok. At lan birine. Çok yanlış yere tor attın. Tamam biri gitti abi, kaldı 7 tane okçu. Kafana gelen diyeyim. Bir tane daha gitti, kaldı 55 tane okçu. Bir pres gitti kaldı. Tamam bittiler. Mitre set falan olsa görev item var ya mesela. Oğlum adam tek yedi lan. Turist öldü adam. Vallahi yakaladığımı öperim de. 50 tane adamın içinden geçip vurmaya çalışıyorum. Bak gene ice yedim. Vur abi vur. DB Tora herkes 2 atıyorum da. Uf. Tek yedi. Ton atacak. Okçuların %99'u ton atmak üzerine. Gel lan buraya. Adam hasret tutuyor. Her bam. Ölüyordu ama. Abi parti PK'sı atıyorum mecbur. Çok BF şeyi var. PK'sı dönüyor. Saçma sapan kalabalık var. Yani kuru kalabalık var. Debeli mi abi? Abi bari Ice staff'ı yemeyeyim ya. Ulan her şeyi yedim de Ice staff'ı yemeyeyim bari. Adama ne illa cephe mi atayım? Tuhaftı. MC2 attık. Turat harcamak istemiyorum ama bir kancar öldü. Uf, oğlum merkez 2. Evet, aynen BF saati bayağı kalabalıkmış. Ben normalde daha önceden giriyordum. Solo atıyordum tena tena. Ama şu an bu saatte olmaz. Ki hele ki yeni server gelmeye göre yani. Merhaba. Nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Ulan Mate çok iyi ton attı var ya. Oğlum biri BF dönmüyor dedi geçen. Pazar günü müydü? Ulan bir BF PK'sı döndü. Yani 100 tane okçu vardı ya.
Abi Warrior'ın böyle ölmesi çok kötü değil mi? Adam ekranda yokken öldü. Hani match keser gibi öldü. Abi izleyicimizi kesmiyoruz ama M20 atıyoruz. Lan niye ton attın Güntekin? Adam Z görünmez biri gelince herhalde ton atıyor. Bu adam ne yapıyor? Güntekin'cim ton atma, ben de bu. Şuradan bir meş gidiyor abi, yürümeye çalışıyor. Evet. Karar verdi, yürüyecek bugün. Oğlum bugün bu adamı da çok kestik ama yapacak bir şey yok. Eskiden Spike ton atıyorduk ya valla. Bu çarla var ya, bütün tonu temizlediydi. Blue Doll baby. Press geliyor ama şuradan match gidiyor. Güntekin mi o? Aynen Güntekin'e benziyor. Olmuş. Abi mükemmel süper. Dalacak biri var mı? Elit 2000.